Hadi bakalım.
Telsiz kontrol.
Açık net. Evet arkadaşlar, herkese merhaba YouTube. Uzun zaman sonra Başkomiser Candemir olarak devriyemize başlıyoruz. Ufaktan bir devriye atıyoruz. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep beraber göreceğiz. Ee, şu an aynı zamanda TikTok'ta da yayındayız. Bakıyoruz duruma göre hem sohbet muhabbet olabilir, hem ee, nasıl desek video içeriği çıkarmaya çalışacağız. Bakalım duruma göre bakacağız chat. Olayların akışına göre kontrollerimizi sağlayacağız. YouTube biraz özlendik. YouTube ne diyorsun? Uzun bir aradan sonra, yani bir iki, iki haftalık falan süreçten sonra yeni videomuzda buradayız. Tekrardan. Hı. Doğrudur Sadu, sıkıntı yok. <laughs> Yaşın geldiğinde oynarsın kral, sıkıntı yok. Evet biraz boş dolanıyor gibiyiz ya. Biraz olay yok, aksiyon yok, hiçbir şey yok. Şu an rahat rahat, relax relax devriyemizi atıyoruz. Can sıkıcı olabilir. Ama ee, amaç sizlerle buluşmak, sizlere videolar paylaşmak. Onun haricinde pek bir aksiyonumuz yok. Duruma göre bakalım. Alper bunu ee, sunucu misali.
Doğru diyorsun Abdurrahman, gerçekten bak kayda girdik. Video kaydına olay yok. Daisy başkomiser olarak geri dönüş sağladık. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne devriyemizdeyiz. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Alayına mokoko. Oo, burada bir kalabalık var.
Al kardeşim. Arabayı çek de ceza yeme, polis geldi.
Ananı sikem, çakar var, çakar var.
Memurum arkadaş hatalı park artı çakar.
Küfür, küfür etmeseydi iyiydi.
Görüyorsunuz. Bak bir de küfür etti yani memurum.
Memurum. Arkadaşlar çakar var. Görüyorsunuz.
Aha.
Ya görüyor.
Allah bu devletimizden razı olsun. Memurları vermiş başımıza göndermiş. Nasılsınız memurum, komiserim?
Can amirim burada, can amirim.
Meram
Teşekkür ederim beyler. Çok sağ olun.
Can amirim,
can can
Siz nasılsınız?
hayırlı görevler. Allah Allah kaza bela
can mı?
Aha.
vermesin. Kötüden gayrimeşrudan korusun inşallah.
Aha. Önceden
Amin amin. Cemil cümlemizi.
Kenarları kaldı kenarları.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'ımıza çok şükür. Yaşamaya çalışıyoruz bir şekilde.
arabam iki dakika ayakta uyuyorum.
Tabii
Çocuk
Bu, bu
hayat, stres,
sağlığı.
topluluk nedir burada?
koşturmacı.
Tamam.
Bu topluluğu biz tanımıyoruz ya. Biz çakmak istemeye geldik. Böyle biraz bir sürtüşmeler oldu da sevdik biz bu insanları.
Güzel. Tartışma olmasın gençler, beyler, arkadaşlar.
Yo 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 tabii erkek adam arasında olur yani böyle şeyler. Hepsi de çok delikanlı babacan adamlar.
Tabii tabii kesinlikle.
Çakmak çakmak da verdiler. Hatta ben geri teslim edeyim çakmağınızı size. Sağ olun beyefendi.
Ne demek? Afiyet olsun.
O zaman biz bize müsaade memurum.
O zaman bana da müsaade. Kendinize dikkat edin.
Baran Peker. Hiç düğün oldu mu?
Tamamdır, teşekkürler.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Düğününüz oldu mu Peker'lerde?
Heh. Can amirim, can amirim. Şey var ya, Kenan komutanım, Kenan komutanım. Abi radar kurup ceza yazmamız yok mu? Hız sınırı. Gizli radar desek. Hız sınırı iki yüzdür desek. Arabayı gizli bir yere koysak. Geçenlerin plakasından ceza yazsak. Ama tabii plakayı okuması gerekiyor.
Arabayı nereye koyabiliriz? Bizim arabayı koyabileceğimiz bir yer gerekiyor şu an. Arabayı gizli bir radar diyeceğiz yani. Sağ sol üstte diyeceğiz ki ee, giz, sağ otobanda gizli radar mevcuttur. iki yüz kilometre hızı aşanlar ceza işlem yapılacaktır. Denilebilir mi? Denilebilir. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Gerçekleşir mi? Belki. Tam emin değilim. Agalar bakalım. Radarı nereye koyabilirim diye düşünüyorum şu an ama. Şimdi radarı şöyle şuraya koysak. Görürler mi bizi? Ama radarı açmamız lazım. Şimdi oldu mu bilmiyorum ama. Chat. Radar ayarlamayı bilen var mı? Bir araç geçmesini bekliyorum şu an. Bir deneme yaptıktan sonra yapacağım onu. Sanırım yapamadık ya. Böyle mi bilmiyorum ama. Dur, o daha açmamıştık ama plakasını aldı. Abi otobandan bir tane Allah'ın kulu geçmiyor mu be? Tamam, hızlı diyor. Ama kitlemiyor. Niye? Bak mesela üç yüz yirmiyi gördü ama kitlemedi. Neden? Onu kitlemesi lazım. Şunlar şöyle yaparsak olabilir bir ihtimal. Tam emin değilim. O altmış değişseydi olurdu.
Deneyelim. Abim. Ne yaptık ne çıktı ya. <laughs> O araçta oradan gidemezsin. Beklemede kal. Mercedes, o araçta oradan gidemezsin.
Buyurun memurum.
O araçta oradan gidemezsin. İşlem sağlanacak.
Memurum gözler
İniş sağla.
çok kötü gözlerim ondan dolayı.
O araçta ne kadar gözün kötü olursa olsun oradan gidemezsin beyefendi. Araçtan iniş sağlar mısın? İşlemini sağlayalım. Aksi takdirde başka şekilde işlemler sağlanacak. Bilgi.
Tamamdır. Kenar çekilmiş şurada. Ben polis. Buyurun memurum.
Daha yeni silahlı bölgeden kaçan araçlardan silah sesi geldi. O yüzden üstünüzü arama yapacağız. Daha öncesinde e, G C R testi yapacağız. Pozitif çıkarsa üstünüz aranacak.
elli dört elli altı kod üçe intikal ediyor.
Akın Ağar, G C R'nız pozitif beyefendi. Üstünüz aranacak, bilgi.
Başkomiserim.
Emre Başkomiserim. Korktuk. Emre Başkomiserim, ee, şahıslar sağ otobanda ateş açarak
Olur olur. Evet.
İyi misin?
geçtiler yanımdan.
Oo,
Ardından peşlerine takıldım. Mercedes'le dağa tırmanmaya çalıştı. Beyefendiyi güzelce uyardık. Sağa çekti. Uyarısını yaptık. Ee, şahsın üzerinden bir adet Glock, iki adet ağır zırh, bir adet kara borsa telsiz mevcut.
harika.
G C R'ı pozitif.
Şahsın ismi Akın Ağar.
Tamamdır, gerekli işlemleri yapalım. Tamam başkomiserim, biz alalım isterseniz.
Tamam, ben üstündekileri vereyim size.
Ya da asayişe devredelim.
Aracın
Anlaşıldı, bize verin, biz yapalım.
aracın torpidosuna sadece şey viski çıktı, bir şey çıkmadı.
yedi yüz yetmiş dokuz.
Şahıs alkollü olabilir başkomiserim.
Yalnız aracın içinde bir kişi daha olabilir sağ koltukta, bilginiz olsun. Bir aracı da arar, arayın isterseniz. Tek olduğum için şey yapamadım ama ben.
Yok yok.
Beyefendi araçta
Tamamdır.
Çektim çektim.
yanınızda bir kişi daha vardı.
Yo yo.
Tamam, bizi götürüyoruz o zaman başkomiserim.
Tamamdır, teşekkürler.
Ne demek?
Aç bakayım bagajı bakalım.
Kapıları da bir açabilir misiniz?
Yok yok, bagajda da yok.
Evet.
Tamam, kıdemli atla biz gidelim.
Bir dakika.
Şereş var bagajda.
Abi devlet her zaman yakalar ya. Ben onu bunu bilmiyorum ya. Trafikte olsak işimizin başındayız aga be. Sayın chat, beğeniye devam edin. otuz K'da yarım saat uzar. sekiz dakikamız kaldı. yirmi iki K beğenimiz var. Haydi. Yalnız bu arada bunu da yapamadım ha.
Başkomiserim.
Efendim?
İzninizle biz de mi telsiz bire geçsek? Çünkü herkes telsiz birde ya.
Eğer iki kişiysek geçebiliriz, evet.
Bir bakayım.
Başkomiserim.
Sen nereden çıktın?
Koşarak geldim yukarıdan.
Mükemmelsin. Buyur.
Gelebilir misiniz?
Geleyim.
Deminki beyefendi problem var mıydı?
Nasıl?
Mercedes'te.
Beyefendiyi güzelce uyardık. Ee, bizi de kırmadı sağ olsun. Bir araçta daha yok yok, teşekkür ederim.
Yapmama gerek var mı bir şeyin?
Yani eğer kaçmış olsaydı zaten belliydi şahsın e, ayak numarası. İşlemi sağlatacaktım. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Herhangi bir işleme gerek yok.
Yok, sorun değil.
Bizi kırmadı. Biz de inisiyatif sağladık.
Yok yok.
Tamam.
Tamamdır. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Başkomiserim Rıfkı başpolisim de var. Üç kişiyiz.
Tamam, o zaman biz burada kalalım. Boş ver. Bir şey olursa şey yaparlar.
Anlaşıldı başkomiserim.
Bir de bir şey diyeceğim. Sen radar kur- kurmayı biliyor musun?
Biliyorum başkomiserim.
Nasıl kuruyoruz? Bana anlatır mısın?
Tabii. Bir dakika ön koltuğa geleyim.
Veya da sen bir ayarlasan bana, ben bir görsem.
Yok, sizin kendiniz ayarlaması lazım başkomiserim.
He, tamam, sen bana tarif et o zaman.
İlk önce radarı aç yapıyoruz en üstte. Açtıktan sonra güç düğmesi var. Güçe basıyoruz, zaten ışıklar geliyor.
Tamam, sen ayarlayabiliyorsun şu an.
Sizde geliyor mu?
Geliyor. Ben, ben de geliyor.
Tamam.
Bu kadar.
Bu şekilde. Alttaki ters X-Mid oluyor.
Aynen.
Üstteki de düz X-Mid oluyor. Doğru mudur?
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
İsterseniz bir o paneli açın söyleyeyim.
Hangi paneli?
A- Bu F beş kasından ya da F altı kasından aç.
Evet, açtım.
Ee, her zaman kurarken sağ üstteki düzü yapıyoruz. Sol alttaki altı yapıyoruz ve ortadaki ikisine de basıyoruz kurarken.
Anladım. Sağ tarafa ellemiyoruz o zaman.
Aynen. Sağ taraftaki tek üstüne basıyoruz. Sağ üst.
Evet.
Sonra sol alt ve ortadaki iki taneye basıyoruz.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim, sağ ol.
Ne demek başlıyoruz her zaman.
Anlamadım. Bir şey anlamadım ama olsun. Adam anlattı en azından. Anlaşılır şekilde anlattı. Şimdi chat, biz radar kuruyorduk en son. <laughs> En son bir radarımız vardı. YouTube radar kuruyorduk biz. En son bir radarımız vardı YouTube. Şunu bir deneyelim. Olmuş. Polis ihbar yazalım. Sağ otobanda radar kurulmuştur. Hız sınırı iki yüz kilometre h z. Hız sınırını aşanlara ceza işlem uygulanacaktır. Tamam, şimdi chat incesinden başlıyoruz. Bu arada dört dakikamız kaldı. yirmi üç K beğenimiz var. Beğenileri çoğaltalım. otuz K'da yarım saat uzar. Şura daha iyi oldu. Evet, doğru.
Bekleyeceğiz. İlla birilerinin gelmesini beklemeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Plakalarını alamadık. Plakalarını alsaydım ters, şön, ters şeritten yazacaktım da plakayı alamadım. Sanırım plakayı okumuyor. Yazarım. Hız sınırı ne kadar bir bakayım. yüz bin. Hız sınırı aşma.
iki B H yirmi iki. iki B H iki yüz yirmi bir. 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 Kenan Soylu. Hız sınırı aşmaktan. Güzel. üç tane geçti de plakaları arda arda takip edemiyorum. Onları sizin de yardımınızla yapabiliriz. kırk sekiz H G F kırk sekiz H G F kırk sekiz H G F kırk sekiz H G F. Destan Türk. Bak plakayı kes. elli iki K S E iki yüz yirmi beş. Kenan Soylu. Kenan Soylu muydu lan? Destan Türk oğlum, Kenan Soylu'ya bir daha yazacaktık. Destan Türk.
Abi sen ne kadar güzel kilitledin öyle arkamdan ya.
Memurum hayırlı görevler. Memurum.
Arkadaşlar şu an ceza işlem uyguluyorum. Lütfen bölgeden uzaklaşın.
Tamam kolay gelsin, ben beklerim. Ben beklerim.
Tamamdır memurum.
Çok güzel kilitledin arkamdan ama ha.
elli iki K S iki yüz yetmiş beş.
Plakayı nasıl gördün? Ne anlamıyorum.
Akın Köse.
Var mı? Neyse biz gidelim.
Cezayı öde abi, benden olsun bu sefer.
Ya ben gideyim ya.
<laughs>
Hız sınırı aşmaktan. Plakayı al. E M G Harun. E M G Harun ne kanka? Yani sivil var mı? Bizim Harun olabilir mi bu? E M G, E G M, E M G. Bakalım. E M G Harun.
Bunun E M G Harun plakası nerede? Portman'de o polis aracı. Polislere gitmiyor. Polislere yazmıyoruz chat.